Hepinize yeni bir sızıntı videosundan selam dostlar. Bu videoda arkadaşlar yeni sızıntılarımız geldi. Yeni arka planla ve yeni kostümlerin oyun içi görüntüleriyle alakalı bunları inceleyeceğiz. Bu gördüğümüz görsel arkadaşlar arka planı seçme ekranında göreceğimiz görsel. Bu görseli görünce insanın aklına acaba yeni birlik olarak Süper Yeti mi gelecek diye bir soru işareti gelmiyor değil açıkçası. Öyle bir sızıntı gelirse de yine sizinle paylaşırım dostlar. Dediğim gibi görsel bu şekilde arkadaşlar. Hemen arka planın detaylarına geçelim. Arka planımız bu şekilde arkadaşlar. Sızıntı görseli olduğu için kalitesi biraz düşük açıkçası ama detaylarını görebiliyoruz. Şimdi bu arka planla ilgili ilk yapacağım eleştiri arka planın bu ateş tarafındaki kırmızılık detaylarının azalmış olması. Biz bunu sızıntı görselinde daha böyle kırmızı, daha ateşli bir görsel olarak görmüştük. Burada biraz daha böyle obsidyen renklerine, kaya renklerine ağırlık verilmiş bir şekilde görüyoruz. Ama zaten arenanın da %80'i falan bu buz tarafından oluşuyor. Buz tarafından oluştuğu için de buz tarafında güzel yapmışlar açıkçası. Ben buz tarafını çok beğendim. Şöyle de ufak detaylara baktığımız zaman yine burada bir yeti görseli görüyoruz. Donmuş bir yeti var. Onun sol tarafında böyle bir su kulesi var arkadaşlar. Altında ateş olan. Böyle sağ taraflarda yollar var. Bu yollardan goblinler yürüyor. Böyle goblinlerin yürüdüğü yollar yapmışlar. Sanırım şunlar goblinlerin yaşadığı barakalar. Böyle bir lav çukurları var. Ve burada gördüğünüz gibi o Pekka'nın kafasına benzeyen bir kule var arkadaşlar. Yine yollar var, böyle tüneller var. Güzel detaylı bir arka plan olmuş. Burada baktığımızda yine buz ve lavın birleştiği bir şelale görüyoruz arkadaşlar. İkisinin bir araya döküldüğü bir şelale var burada. Burada aşağı doğru inen bir merdiven görüyoruz arkadaşlar. Bu kostüm, bu arka plan geldiğinde muhtemelen daha aşağıları da görebileceğiz. Daha detaylı bir arka plan gelecektir. Burada buz çukuru var bu şekilde. Ve burada gördüğümüz gibi derin bir donuk göl mü desem, deniz mi desem öyle bir yapı var. Bunun üzerine bildiğimiz gibi bizim gemilerimiz gelecek. Onların görsellerini de birazdan göstereceğim arkadaşlar. Burada buz kazdıkları bir maden tarzı bir yapı var. Burada da devlerimiz çalışıyor. Arka planın neredeyse tüm detayları bunlar. Arka planı beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz hakkında yorumlarda belirtirseniz de sevinirim arkadaşlar. Hemen sonraki görselimize geçelim. Arkadaşlar burada yeni gelecek olan kostümlerin bu arka plan üzerindeki duruşları var. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Zaten bildiğimiz gibi Prens'e de kostüm gelmedi bu sezon. Böyle geçiyorum.
Evet, küçük kozmetik detaylarımız da burada görünüyor. Bizim yan köye gideceğimiz gemi bu şekilde tasarlanmış. Ben bunun tasarımını çok beğendim açıkçası. Aşırı bir değişiklik yapmamışlar ama güzel olmuş. Benim en sevdiğim değişikliklerden birisi bu başkente giden balonda yapılmış, zeplinde yapılmış. Bu çok havalı olmuş bence. Güzel bir görsel yapmışlar. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yeni maden ocağımız da bu şekilde. Ben bunun da tasarımını çok beğendim. Arka planla güzel uyumlu olmuş. Yine bu şekilde tasarımını yapmışlar. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yine dediğim gibi yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bu yukarıda gördüğünüz gibi yeni arka planın ismi Ateş ve Buz arka planı olacak arkadaşlar. Belediye 17 ve üzerindeki belediye 17 ve civarındaki, bakın burada mesela Okçu Kulesi, 15'in Okçu Kulesi. Şurada havanlar falan zaten 16'dan. Bu şekilde görünüyor belediye 17 ve dediğim gibi bu savunmalar, bu binalar arka plan üzerinde de bu şekilde görünmüş oluyor arkadaşlar. Şöyle yavaştan geçeyim. Artık bizim yeni kostümlerimiz var arkadaşlar. Bu kostüm Ateş Kralı olarak gelecek. Ateş Kralı gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bunun kozmetiği güzel olmuş açıkçası. Ben kozmetiğini beğendim ama animasyonları falan bu Cadılar Bayramı'na gelen kralın animasyonlarına benzemiş açıkçası. Ben animasyonlarını daha böyle kendine özgün olmasını isterdim arkadaşlar. Yeni kral bu şekilde. Efsanevi bir kostüm olarak gelecek. 340 liraydı sanırım. 340 liraya falan gelecektir mağazaya. Şöyle geçiyorum, artık Ateş Kraliçemiz var. Ateş Kraliçeyi ben yani kendisini daha ateş renkleriyle bekliyordum. Kendisi mavi renkte geliyor arkadaşlar. Ben bunu o kadar da mavi renk olmasını beğenmedim. Yayını ve okunu beğendim ama biraz daha böyle sanki kırmızı tonlarında, sarı tonlarında yapsalarmış daha mı iyi olurmuş diye düşünmedim değil açıkçası. Yani güzel ama benim için çok koyu bir kostüm olmuş. Hani altın bilet kostümü olsa o kadar mutlu olmazdım açıkçası. Öyle bir kostüm olmuş. Hemen geçiyorum sıradaki kostüme. Arkadaşlar burada bizim büyük koruyucumuz var. Bu büyük koruyucuyu ben mesela dedim hani diğerlerinden daha kötü olmuş diye ama yani kral ve kraliçeden daha hem animasyonları güzel olmuş şu an hem de görselliği bence daha detaylı, daha iyi çalışılmış gibi görünüyor. Büyük koruyucunun da kostümü bu şekilde arkadaşlar. Hemen önceki videoda da söylemiştim. Altın bilet kostümü olması muhtemeldi şampiyon kostümünün. Evet, cidden altın bilet kostümü şampiyonun olmuş. Hemen altın bilet kostümü olacak. Yani altın bilet alanlara ücretsiz şekilde verilecek olan şampiyon kostümüne geçelim.
Kraliyet Şampiyonuna da şöyle güzel bir kostüm yapmışlar arkadaşlar. Yani hani altın bilet kostümü diye altın olarak görünüyor ama ben açıkçası kraliçeden daha çok beğendim bunu. Yani bence daha güzel olmuş. Bu kostüm gerçekten başarılı bir kostüm açıkçası. Beğendim. Gayet de güzel yapmışlar. Hem kalkanı hem mızrağı hem üzerindeki buz detayları bence çok başarılı olmuş arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bu yeni gelen 4 kostüm hakkında merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz de sevinirim arkadaşlar. Hemen geçelim. Sıradaki görselimizde arkadaşlar bu yeni gelen 4 kostümün bizim oyuncu ekranındaki görünümü verilmiş arkadaşlar. Bakın dediğim gibi yani hani sizce cidden buz tarafı mı daha güzel olmuş, ateş tarafı mı merak ediyorum. Ben buz tarafını çok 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 daha beğendim açıkçası. Kraliçe de böyle buz tarafına bir selam çakıyor yani kendi mavi olmasıyla. O kadar da beğenemedim dediğim gibi. Merak ediyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Evet, sızıntı videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer böyle bu tarz sızıntıların gelmesini istiyorsanız bana destek verirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi like'larınızla ve kanala abone olmanızla verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi yorumlara bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? Bu yeni gelen sezon kostümlerini ve arka planı beğendiniz mi? Merak ediyorum bunları da. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.